Zaten şey yapacağız da kanat açısın fotoğrafı. Fotoğraflar. Ha gelecek şimdi onlar çıksa o gelip değiştirir.
Abi biz arkadaşlarla okey oynamaya gittik. Villaların orada istasyon kafe var. Abi gittik oturduk. Hemen yan masamızda dörtlü bir grup vardı. Onlar da okey oynuyordu. Bir tanesi benim arkadaşıma bir anda baktı, dedi ki hele bir gel dışarı. Çıktık dışarı. Benim bir tane arkadaşım dedi ki hayırdır ne oldu, niye dışarı çıkardınız bizi? Sonra bunların işte hani bizi dışarıya çağıran arkadaş diyor ki sizin arkadaşınız bize yan bakmış. Bizim bu arkadaş da delirdi. Sen kimsin ben sana yan bakayım derken buna kafayı vurdu. Abi biz ayırırken böyle kurban olduk işte. Ben anlamadım. Ana bacı meselesi değil. Ya bıçak, ya ben 9 gündür hastanede neler çekiyorum. Bir ben biliyorum bir de Allah biliyor. Yazık günah değil mi? Daha neler çekeceğim de bu ileride bana bir iz oldu. Şimdi ben ne yapacağım abi? Şikayetçi oldum abi tabi. Yanlarına kalmasın. Şu kafelere girdiği zaman ya bir arama yapsınlar. Bak biliyorum kanları hızlı akıyor ama bu işler boş boş. Boş ha. Ölüm var ha. Ölüm var. Ya hani bir nimetin değerini bilmiyoruz. Kıymetini bilmiyoruz. Ama ben yatakta bir suya muhtaç kaldım. 4-5 gün boyunca bana su, ekmek, yemek yemeyeceksin dediler. Ben bir damla su için anneme, anne pamukla dudağımı birazcık ıslat deyip böyle emiyordum. Öyle kendimi tatmin ediyordum. Biz şükretmiyoruz. Bak yarın öbür gün benim gibi bu hale gelirler. Abi 12. sınıfım. Kaç gündür zaten buradayım. Karnemi de alamadım. Eğitimden uzak kaldım. İşim vardı, işimden uzak kaldım.